Kimseyi görmedim ben senden daha güzel.
Kemoterapi almaya gidiyor.
Kimseyi tanımadım ben.
Moral için lütfen siz de kornaya basın.
Kimseye de bakmadım. Aklımdan geçer.
Göksu, ne güzel kornaya basıyorlar değil mi?
Kimseyi tanımadım ben.
Mutlu oluyor musun? Bakalım daha kaç kişi basacak? Bir şey demek ister misin? Mutlu musun? Herkes kornaya basıyor değil mi? Bak bak bak. Gördün mü? Camını açsana Göksu.
Kendimi sana sakladım. Kimseye
Sen de anneciğim.
Ölsem değişmem. Kimseyi tanımam ben. Senden daha güzel. Senden.